Hepimizin bir kutusu vardı. Renkli tuğlalar, küçük pencereler, minik kapılar, saatlerce hiç sıkılmadan şehirler kurar, hayallerimizi tuğla tuğla inşa ederdik. O küçücük parçaların arkasında ise yangınlarla, kayıplarla ve yeniden doğuşlarla dolu inanılmaz bir hikaye vardı. Bugün çocukluğumuzun vazgeçilmezi Lego'nun nereden geldiğini ve nasıl bir efsaneye dönüştüğünü anlatacağım. Hazırsanız o yıllara geri dönelim. Danimarka'nın Filskov köyünde bin sekiz yüz doksan bir yılında doğan Ole Kirk Christiansen genç yaşta marangozluğa gönül verdi. Billund'da küçük bir atölye açtı. El yapımı mobilyalar üretiyor, eşi Christine ve dört çocuğuyla huzurlu bir hayat sürüyordu. Derken bin dokuz yüz yirmi dört yılında çocukların atölyede oynarken çıkardığı bir kıvılcım tüm binayı küle çevirdi. Ole ailesini kurtardı ama atölyesi yok olmuştu. Yılmadı, yeniden inşa etti. Ancak ekonomik buhran ve eşi Christine'nin ani ölümü onu derinden sarstı. Artık dört çocuğunu tek başına büyütüyordu. Bir gün kalan ahşap parçalarından çocukları için küçük bir oyuncak ördek yaptı. Çocuklarının yüzündeki mutluluk ona yeni bir yön gösterdi. Böylece ahşap oyuncaklar üretmeye başladı ve şirketine Lego adını verdi. Leg godt yani iyi oyna sözcüklerinden doğmuş bir isimdi. bin dokuz yüz kırklarda savaş her şeyi zorlaştırdı. Ama Ole risk alarak plastik enjeksiyon makinelerine yatırım yaptı. bin dokuz yüz ellili yıllarda ilk plastik Lego tuğlaları ortaya çıktı. Başta gevşektir diye eleştirildiler fakat işlerine boru sistemi eklenince bugünkü sağlamlığa ulaştılar. Ve kritik karar verildi. Lego tuğlasının ölçüsü asla değişmeyecekti. bin dokuz yüz altmışta fabrika bir kez daha yandı. Ama bu kez küllerden doğan karar Lego'nun tamamen plastiğe geçmesiydi. Oğlu Godtfred'in vizyonuyla Legoland açıldı. İlk yılında yüz binlerce ziyaretçi akın etti. Lego artık sadece bir oyuncak değil, hayal gücünün ülkesi olmuştu. Ama düşüş dönemleri de vardı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında zarar açıklayan şirket iki bin dörtte iflasın eşiğine geldi. Yeni C E O Jørgen Vig Knudstorp Lego'yu özüne döndürdü. Yaratıcılık, tuğlalar ve hayal gücü. Star Wars ve Harry Potter işbirlikleriyle Lego yeniden yükseldi. iki bin on dörtte çıkan Lego filmi ise hepimizi bir anda çocukluk anılarımıza geri götürdü. Bugün Lego sadece bir oyuncak değil, kuşaklar boyunca aktarılan bir miras. Yangınlardan, acılardan ve zorluklardan yılmadan çıkan bir başarı hikayesi. Ve bize söylediği tek şey var. Hayallerini inşa etmekten asla vazgeçme.